Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Red Ball'da Red Bull'da Red Ball işte oynayacağız. Uzatmadan geçelim. Şöyle dokuzuncu seviyedeyim. Şöyle şuradan şunu şöyle bir atalım. Hayır hayır arkadaşlar, şurayı hatırlıyorum. Bunu böyle yapacaktık. Dur ya, in aşağı bakayım. Şuradan şöyle atlayacaktık. Şunu şöyle yapıp buradan yıldızı alıp öyle bunu karşıya geçirecektik. Burayı hatırlıyorum. Ben bu bölümü sanki yapmıştım ya. Şuradan şunu da öldürelim. Şuradan şöyle çıkalım. Dur, diğer tarafa döndüreceğiz bunu. Şöyle. Böyle çok yükseğe yapacağım. Şöyle. Arkadaşlar geçemeyenler için e, e, şey Red Ball'da da yapabilirler. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada altı abone olmuşuz. Gidiyoruz. Bu videoya seksen abone gelsin. seksen de like gelsin. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle biraz daha da daha da yapmayalım. Şuradan şöyle geldik. Oh. Şuradan böyle. Hayır ya, yapamadık. Aha, burayı da geçtik. Hayır ya. Ha, şuradan şöyle hop. Hayır ya. Arkadaşlar son bir canımız kaldı. Eğer yapamazsak bu video çok kısa olacak. Yani. Arkadaşlar geçtik. Arkadaşlar artık reklam. Arkadaşlar çok iyi geçiyoruz. Hayır ya, gitmesin ya. Geri gel. Bekle. Baştan alalım. Şuradan şöyle. Hadi itelim. Arkadaşlar. Şuradan şöyle zıplayalım. Hayır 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 hayır. Oh, sonunda be. Hayır. Şunu da. Hayır. Arkadaşlar bu video çok kısa sürdü. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ee, seksen abone gelsin. seksen abone gelmezseniz sizi neyse. Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.